Steve bu kez Karadeniz'in incisi Ordu'ya geldi. Şehre adım attığında mis gibi deniz havasını içine çekti. İlk durağı ünlü Boztepe teleferiği oldu. Kabine bindiğinde aşağıda uzanan Karadeniz ve rengarenk evler ona Minecraft'taki en güzel haritaları hatırlattı. Boztepe'ye vardığında manzarayı izlemek için bir süre durdu. Sonra gözleri hemen dağ kızağına takıldı. Heyecanla sıraya girdi ve bineceği kızakla aşağı doğru hızla kaymaya başladı. Rüzgar yüzüne çarparken kahkaha attı. Minecraft'ta böyle bir eğlence olsa herkes oynar. Günün sonunda şehri gezmeye devam etti. Sahilde balıkçıları gördü, bir tabak taze balık yedi. Ardından bir köylü ona fındık ikram etti. Steve envanterinde fındıkları görünce gülerek düşündü. Artık Ordu'dan güzel bir hatıram var.